Siyah Pantolon hikayesi, Alişan Kapaklıkaya'nın bizzat yaşadığı ve milyonları derinden etkileyen duyguların başında gelmektedir. Anadolu'nun kendi halinde bir köyünde, birçoğumuzun hayatında var olan, yoklukla mücadele eden bir ailenin dramatik öyküsü. Zorluklar içinde büyümeye ve okumaya çalışan bir ailenin çocukları. Eve güçlükle alınan ve kardeşlerin sırayla giyebildiği bir pantolon. Ama gelin görün ki o kardeşlerden biri tam da siyah pantolonun sırası kendine geldiği gün cennete gidiyor. Eğitimci yazar Alişan Kapaklıkaya sizleri bu kez duygu yüklü bir yolculuğa davet ediyor. Çocuk yaşta vefat eden kardeşi Rafet'in ve siyah pantolonun hikayesini okurken kendinizi sorgulayacak, tüm sevdikleriniz için hayatınızda en çok da yüreğinizde kocaman bir yer açacaksınız. Yediveren Yayınları. Okuma alışkanlığınız.